Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Bakın size ne getirdim. Oturun, ben şimdi sırayla vereceğim, tamam mı? Kuzey, Elif, Zeynep, Hasan Ali sırayla vereceğiz, tamam mı? Şimdi ne yapalım? İlk önce Hasan Ali'den mi başlayalım, Zeynep'ten mi?
Benden.
Bence Hasan Ali'den başlayalım. Sonra Kuzey, sonra Elif, sonra Zeynep. Geç Hasan Ali yerine. Şimdi nerede? Baş parmak, baş parmak neredesin? Aa, Hasan Ali aldı ozmosunu. İşaret parmak, işaret parmak neredesin? Kuzey al bakalım çikolatanı. Orta parmak, orta parmak neredesin? Serçe parmak, serçe parmak. Aa, serçe parmağı çikolata kalmamış Ozmo ayıcıklı.
Ben de istiyorum.
Zeynep ne yapacağız şimdi? Elif paylaşır mısın Zeynep'le?
Bence ilk alın siz, sonra markete gidin bir tane daha alın gelin.
O zaman toplayalım onların hepsini. Bir tane de Zeynep alıp geleceğim. Kuzey ver ver. Hadi siz beni bekleyin. Ben hemen gidip alıp geleyim çocuklar. Tamam mı marketten?
Tamam.
Kuzey, Hasan Ali akıllı durun, tamam mı? Şimdi ben gidiyorum. Görüşürüz çocuklar. Gideyim. Evet. Şimdi 4 tane yaptım. Hepsi çok sevinecek ozmalarına. Çocuklar geldim. Geç yerine geç.
Aa!
Zeynep'i de çağırın. Aa Zeynep nereye gittin kızım? Hasan Ali hadi Kuzeygil'in yanına gelin. Ozmo çikolatalarınızı vereceğim. Hadi oturun yanına oturun. Otur otur. Alkış yapın, yaşasın deyin.
Yaşasın.
Evet şimdi başlıyoruz şarkımıza, tamam mı? Baş parmak, baş parmak neredesin? Hasan Ali aldı. İşaret parmak, işaret parmak neredesin? Şimdi orta parmak, orta parmak aldı. Serçe parmak, serçe parmak. Kuzey de aldı çikolatasını.
Ama ben yemiyorum.
Neden yemiyorsun? Hepinizi aldım. Çocuklar sevindiniz mi?
Evet.
Afiyet olsun. Hadi bay bay yapın.
Anne yere attı.